Bugün arkadaşlar Banban iki obiden kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Banban Banban ikiden kaçmaya çalışacağız. Obi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gene e, şey yok arkadaşlar. Obi yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Çok havaya zıplıyormuş bu arada. Aha, ilk yeri yaptım bile. Bura ne? Robux'luymuş arkadaşlar. Neyse. Şurayı yapmaya çalışacağız. Bu ne? Aşağı atlayacağız arkadaşlar. Nereden gideceğiz arkadaşlar? Şunları takip edeceğim ben. Checkpoint var. E ben burayı yaptım daha demin. Şimdi yapamadım arkadaşlar. Ha, şuradan gideceğiz galiba arkadaşlar. Şuradan gideceğiz. Bir dakika, nasıl gideceğiz? Anahtarı alacağız galiba arkadaşlar. He, anahtarı alacağız. İyi de anahtar nerede ki? Bir dakika arkadaşlar, anahtar nerede? Arkadaşlar ya. Kanalıma abone olun da bulayım şunu. Bura nere? Bir de şarkı olmasa güzel olurdu arkadaşlar. Evet ya arkadaş. Nerede şu anahtar? Ha, bir dakika, orada bir şey görmüştüm. Lan oğlum, nasıl buldun lan onu? Şunu alalım. Ha, şuradan gideceğiz. Arkadaşlar çok korkunç değil mi? O kırmızı butonu nereden buldu bu çocuk arkadaşlar? Neyse. Şuradan gideceğiz demek ki arkadaşlar. Drone var. Drone'u takip edeceğiz galiba arkadaşlar. Olabilir. Aa, şurada kız varmış. Evet arkadaşlar. Şuradan gidelim. Şunu da alalım. Arkadaşlar çok korkunç değil mi? Evet arkadaşlar. Şuradan zıplayalım. Şuradan gideceğiz. Ee ben burayı yapamam artık ya. Lan öldü. Çocuk öldü arkadaşlar. Lan ben niye öldüm? Boş yere öldüm ya. Şuradan gideceğiz galiba. Bir dakika. Şuradan gidiyorum ben. Hadi bakalım. Oraya doğru gitmeye çalışacağız arkadaşlar. İyi de nasıl gideceğiz bilmiyorum. Allah'ım niye zıplamadım ben? Niye benim zıplama zıplamama sorunum var arkadaşlar ya. Ya gelin arkadaşlar, kestirme var şurada. Ya da şuradan gidelim. İyi de bura çok uzak, çok uzak, zıplamıyor ki. Zıplamıyor. Şuradan gideceğiz ya. Yapalım hadi. Hop. Aşama yedi diyor arkadaşlar. Ne ara aşama yediye geldik? Nasıl atlayacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Bak. Oğlum ben niye boş yere ölüyorum ya? Çok zor arkadaşlar.
Ya oğlum niye ölüyorum ben burada ya? Dünyanın en zor yeri arkadaşlar. Bir dakika çekil kardeşim, öldün işte. Şurayı yapmaya çalışacağım. Bir de şurada yol var arkadaşlar. Lan oğlum bu ne lan? Ayağım kaydı, ayağım kaydı. Gıcık yol. Çekil lan.
Şuradan gideceğiz.
Evet arkadaşlar, ben niye iki saattir uğraşıyorum? O o o o. Lan gülmeyin, komik değil. Şuradan gidelim. Gene mi olmaz? Ha oldu. Tamam arkadaşlar, şimdi şuradan gideceğiz. Lan. Olmuyor arkadaş. Lan niye olmuyor? Aa, checkpoint. Lan checkpoint'e gelemedim, kafayı yiyeceğim. Bu çok zor arkadaşlar. Lan ben niye ölüyorum bu yoldan? Arkadaşlar checkpoint'e yaklaşıyordum. Az daha yaklaşıyordum. Dünyanın en gıcık oyunu ve en zor oyunu arkadaşlar. Obiler hep zor. İsmi ne bunun ya? Neyse ben de geliyorum şuradan. Arkadaş elim ayağım titriyor valla. Bekle beni, bekle. Hop geldik çok şükür. Buradan mı gideceğiz arkadaşlar? Evet şuradan gideceğiz. Oğlum bu.
Neyse gidelim.
Hop geldik. Bura nere arkadaşlar? Şu çocuk, şu çocuğu takip edeceğim arkadaşlar. E buradan nasıl atlayacağız? Şöyle at, atlayacakmışız arkadaşlar. Bunlar kaybolmuyor değil mi? Hop geldim ben. Çocuğu bekleyin bari arkadaşlar. Çocuk gelmiş ama diğer diğeri arkadaşlar şey.
Hadi bakalım.
Geldim. Şu çocuğu takip ediyorum ben. Şu çocuk kral arkadaşlar. Şununla birlikte oynuyoruz. Arkadaşlar benim arkadaşım mı falan bilmiyorum arkadaşlar. Ee, Roblox arkadaşım olduğunu bilmiyorum. Buraya nere arkadaşlar? Bambaşka bir yere geldik.
Hadi bakalım şuradan gideceğiz herhalde.
Ee, burada merdiven var. Gidilmiyor arkadaşlar. Nasıl gideceğiz arkadaşlar? Yani gidilmiyor arkadaş. Sanırım e, çekiç falan bulmamız lazım arkadaşlar. Evet. Şu, şu çocuk çekici bulsun arkadaşlar. Ha şuradan gideceğiz. Allah. Lan.
Geldik.
Tamam arkadaşlar. Burası neresi böyle? Hadi bakalım.
Nereden gideceğiz ya?
Bu çocuğu takip ediyorum. Vallahi billahi bu çocuğu takip ediyorum. He şura, şuradan gideceğiz galiba. Şu çocuğun drone'u var arkadaşlar. Evet.
Aa, burada bir tane yol var. Hadi bakalım buradan gidelim öyleyse. Hadi. Ee, burada da bir şey yok. Kutular var. Kutunun içinde bir şey var mı arkadaşlar? Bir dakika, bura nere? Zıplanmıyor arkadaşlar. Aa, çocuk nereye gitti? Ha, çocuk burada. Ha, çocuk çocuk nereye gitti? Ya şurada bir tane delik varmış. Aa, bir dakika, burada bir tane delik var. Şu tuşa basalım. E nasıl basacağız? Trapdoor diyor arkadaşlar. Ha, bir dakika, ne yapacağız? Şu çocuk bastı. He şu ne oldu oğlum ya? Aa, bir dakika, orası açıldı galiba. Evet, nereden gideceğiz ki? Neyse. Ee, çok darmış arkadaşlar. He, şuradan gideceğiz, tamam. Lan nereden gideceğimi bilmiyorum ki daha. Neyse, ben şu çocuğu takip edeyim. Şuradan gideceğiz galiba. Havalandırma var. Gel gel, havalandırma var. Buradan gideceğiz sanırım. Burası neresi lan? Aa, lazerler var. Hop. Şöyle. Burayı da geçtik arkadaşlar. Çocuk geride kaldı arkadaşlar. Neyse, yapacak bir şey yok. Allah! Oğlum. Ya Allah aşkına böyle kandırmayın ya milleti. Oraya düşüyor muydu arkadaşlar? <laughs> Haydi gene. Lan bu çok zor arkadaş. Bir dakika, oradan hızlı geçmemiz lazım. Nereden? Nereden? Ha, tamam arkadaşlar. Ha şöyle. Tamam arkadaşlar. Dikkat etmemiz lazım. Allah! Lan nereye geldik? Lan! Kaç kaç kaç. Şuradan gidelim arkadaşlar. Şu çocuk gelmiş buraya arkadaşlar. Oço. Tamam, buradan da ölmeden geçtik arkadaşlar. Şimdi şuradan gideceğiz. E burası neresi? Vay, banyo. Şuradan gitmemiz lazım arkadaşlar. Şurada bir tane tuş var arkadaşlar. Şu tuşa. Ben niye bu şu tuşa basamıyorum arkadaşlar? İkiye basınca drone geliyor. Evet arkadaşlar, drone. Evet, drone'umuz var arkadaşlar. Tepede drone var. Hadi bakalım. Bir de ne var? Bir de de tuş var arkadaşlar. Aa, çocuk şuradan geçti. Ben de şuradan gidiyorum arkadaşlar. Çocuğu takip ediyorum. Hadi. Şuradan gidelim. Evet.
Wow, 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 wow. Buradan gitmemiz lazım arkadaşlar. Şöyle zıplayalım. Hop.
Tamam arkadaşlar. Şimdi buradan nasıl geçeceğiz? Ha, şöyle geçeceğiz. Tamam çocuk. Şurada bir tane tuş var. Şey varmış. Oç, hadi ilerle. Ben ilerlerim. Ha şöyle. Ha bir bura eksikti. Aşama yirmi diyor arkadaşlar. yirminci aşamaya gelmişiz. Vay.
Nereye geldik lan? Oha, çok değişik bir yere geldik. Lan buralar sallanıyor arkadaşlar. Şuraya basınca ölüyor muyuz arkadaşlar? Şu şeye basınca. Şunlara basınca koltukları demiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bura çok ürkütücü. E gene başa geldik. Burası ilk başta geldiğimiz yer mi arkadaşlar? Tanıdık. E, bu kapı açılmıyor arkadaşlar. He, şuradan mı gideceğiz? Bir dakika, aşağı in inemiyoruz. Aşağı nasıl ineceğiz? Tamam arkadaşlar. Çözdüm galiba. Allah, niye öldük? Sanırım aşağı düşmeyecektik arkadaşlar. E buralar nasıl gideceğiz arkadaşlar? Hadi bakalım. Şuradan gidemiyoruz işte ya. Aşağı düşemiyoruz da. Aşağısı öldürüyor galiba bizi arkadaşlar. Bak, bir deneyeyim bak. Olmuyor, buradan düşemiyoruz. Ya da bir şeye değmememiz lazım arkadaşlar. Yok arkadaşlar, bura öldürüyor bizi. Direkt öldürüyor bizi bura. E nereden gideceğiz arkadaşlar? Burada kırmızı şey var. Bura öldürüyor mu? Öldürüyormuş. Burada öldürüyormuş. Bu ne ya? He, şuradan mı atlayacağız? Şu çocuk ölmedi, akıllı. Öldü, hayır öldü. He, şimdi anladım. Havalandırmadan gideceğiz. Çocuk geride kaldı, yapacak bir şey yok. Aa, bu ne? Bu ne arkadaşlar? Tamam arkadaşlar, olayı çözdüm. Şuradan gideceğiz arkadaşlar. Checkpoint'i aldık. Evet, burası kapalı arkadaşlar. Nasıl gideceğiz? Keşke yanımda yoldaş olsa. Ha? Tamam arkadaşlar, gelmiş çocuk. Oço gel gel. Gel. Şimdi buradan gideceğiz galiba. on birinci dakikaya ne ara geldik? Bura kilitli. Aa, bir dakika. Aa. Yanlış anlamışım. Dur. Lan oğlum itme. Neyse şuradan şur, şurada kapı var. E burası da kilitli. Ne yapacağız o zaman arkadaşlar? Hayda. Yeniden yapmak zorundayım. Neyse. Aa. Bura kırılıyor mu arkadaşlar? Bir şeyle bir şeyle. Aa, bir dakika, şurada yol var. Ben niye bu daha önce burayı fark etmedim? Gel Oço gel. Bura nereye gidiyor? Bambaşka bir yer bura. Buradan gitmeyeceğiz galiba arkadaşlar. Dur, şuradan gideceğiz. Evet. Ee, burası da kapalı. Lan nereden gideceğiz arkadaşlar ya?
Bura nere? Evet arkadaşlar, baya karışık bir obi bu. Şuradan gitmemiz lazım arkadaşlar. Nasıl gidil gideceğiz? Aa bir dakika, sığıyorum gibi. Ha sığdım. Şimdi buradan gidelim arkadaşlar. Çocuk geride kaldı. Onun içinde yapacak bir şey yok yani. O da bulur herhalde. Lan ben niye sıkıştım? Lan bu ne? Cancel cancel ya. Ha şuradan gideceğiz bir de. Arkadaşlar bu obi ne zaman bitecek acaba? Ha şuradan gideceğiz bir de arkadaşlar. Nasıl gideceğiz? Gidilmiyor lan buradan. Diğer tarafta ne var? Bir de oraya gidelim. Helper falan yazıyor arkadaşlar ya. Merdivende bir şey yok arkadaşlar. Oğlum bunlar bizden ne saklıyor ya? Nereden gideceğiz? İlla ki bir yerden gideceğiz arkadaşlar. Ha şu tuşa basacağız. Tamam arkadaşlar, şuradan gideceğiz. Checkpoint'i aldık. Çıkalım. Burası neresi arkadaşlar ya? Çok tehlikeli bir yer. Arkadaşlar çok korku korkunç, baksanıza. Şuna bakın arkadaşlar. Exit diyor. Sanırım oyunu bitirdik. Şuna basalım arkadaşlar. Çıkış. Aa, bura nere? Çıktık galiba arkadaşlar. Lan! Hayır bitmedi. Oyun bir bitmedi ya. Bu oyun ne zaman bitecek arkadaşlar ya? otuz ikinci aşamaya kadar geldik. Kaç tane aşama var? Aa, bunlar eğlenceli olacak. Sanırım oyunu bitir... Yok bitirmedi. Bitirmemişiz arkadaşlar. Bandge verdi. Lan niye takıldık arkadaşlar ya? Lan heh tamam arkadaşlar.
Şuradan gideceğiz şimdi.
Daha bitmedi oyun ya. Daha bitmedi. Kafayı yiyeceğim ya. Arkadaşlar bayağı yol var galiba. Şurayı da yapalım arkadaşlar. Şurada da var. Şöyle. Şuradan gideceğiz arkadaşlar. Devam ki. otuz altıncı aşamaya gelmişiz. Yok artık. Oyunu bitirene kadar gideceğiz. Artık burası son olsun lütfen. Bura nereye ya? Bir bitmedi. Kafayı yiyeceğim. Buradan nasıl geçeyim ben? Aha geçtim. E şimdi nereden gideceğiz? Oyun bitti mi anlamadım arkadaşlar. Lan. Bura nere? Allah. Az daha öldürüyordu. Arkadaşlar nereden gideceğimi bilmiyorum ki. Sanırım buraya kadar arkadaş oyun. Lan oyun böyle mi bitiyor? Arkadaşlar neyse, başka yol bilmiyorum artık. Burada sonlandırayım mı? Oraya gidemiyoruz çünkü.
Bilemedim arkadaş. on beş dak- on beşinci dakikaya, dakikaya geldik arkadaşlar. Şurada, aa şuradan gideceğiz. Tamam arkadaşlar, oyun bitmedi daha, hala bitmedi. Aa, lan var. Bunlar bizi öldürüyor mu? Lan oğlum bu ne ya? Burada burayı millet yapamaz ama ya. Vallahi yapamaz ama. Lan bu ne? Oğlum ben burayı nasıl yapayım? Millet burayı nasıl yapıyor? Lan oğlum gene öldüm. Üç kere öldüm. Üç dört kere. Çok zor arkadaşlar. Vallahi çok zor ya. Ne oğlum kaç kere daha öleceğim ya. Yeter ya, yeter. Oğlum yapamıyorum burayı arkadaşlar ya. Yapamıyorum. Vallahi çok zor arkadaşlar. Oğlum bura çok zor ya. Vallahi nasıl olacak bura? Nasıl olacak? Oğlum kaç kere daha öleceğim? Bu ne? Oğlum yok ya arkadaşlar ya. Vallahi çok zor. Bitmeyecek bu oyun arkadaş. Bitmeyecek, bitmeyecek. Of. Arkadaşlar olmuyor galiba. Yok ya, ya olmuyor arkadaş. Nasıl geçeceğiz arkadaşlar buradan? Öyle bir yol yapmışlar ki o ya. Of. Yeter ya. Nasıl geçeceğim ben buradan? Ya oğlum yeter. Durmadan öldüm, durmadan. Ay, buradan geçilmiyor galiba arkadaş. Arkadaşlar. Nereden geçeceğimi de bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü ölüyorum, durmadan ölüyorum ya. Geçilmiyor demek ki arkadaş. Ya oğlum niye ölüyorum ya? Atlıyorum ben oraya. Yok ya arkadaş, olmuyor olmuyor ya. Sanırım videoyu sonlandırayım artık arkadaşlar, olmuyor. Çünkü olmayacak. Olmuyor arkadaşlar ya. Çok zor. Bir dakika şöyle geçelim. Olmuyor arkadaşlar, olmuyor işte. Neyse arkadaşlar, bu kadarlık olsun sizin için bu videoda arkadaşlar. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Bay bay. Bu yer olmuyor arkadaşlar. Bay bay.